Yedi çünkü
Bırakın ya. Öz faturaya bu seçimi sen verdin. İzmir'e ellerinde takunyalara sen teslim ettin.
Sayın Çalkaya.
tartışmayacağım.
Tartışmayacaksın.
Tartışmayacağım.
Milletin aklıyla alay etme. Benim aklım çalışıyor. Öz faturaya, takunyalara bu kenti sen teslim ettin.
Sayın Çalkaya.
İşçinin anasını sen belirledin.
Sayın Çalkaya. Yüksel Bey konuşmasını bitiriyor.
Bırak o ayakları bana.
Yüksel Bey konuşmasını bitiriyor.
Kaç tane kadın yiyen vardı?
Lütfen. Sayın Çalkaya lütfen.
Kadından bahsediyor.
Sevgili, sevgili arkadaşlarım, sevgili arkadaşlarım,
Bırakın bunu. Burası Martava olacak yer değil. Burası Cumhuriyet Halk Partisi Balçova Kongresi. Geç onu. Geç. Niye takunyalı ilan ettin? Niye kaybettin?
Sayın Bakan, Sayın Bakan seçimlere gitmek Sayın Bakanım seçimlere gitmek üzereyiz.
Başarısızlığı yapıyorsun burada elleri kolları yaparak. Seçimi verdin. Takunyalı devrini sen başlattın İzmir'de. Başarılı olsaydın burada bir takunyalı seçim kazanmazdı. Geç onları.
Sayın Başkan lütfen.
sevgili arkadaşlarım, sevgili arkadaşlarım,
Bırakın bunu.
şimdi cevap vermeyeceğim ama bir şey söyleyeceğim.
Veremezsin.
Yanıt vermeyeceğim.
Veremezsin ki.
Öyle insanlara böylesine hakaret dolu bir şey konuşurken şunu söylemek istiyorum.
Hakaret falan yok.
Söylenen insanlara bakalım. Hücreleri görmüş. İnsanlara baktığı zaman Emniyet Sarayı'nı görüyor. Kahraman. Ayrılmadan bir şey söyleyeceğim. Zannediliyorsa bu bağırmalar, çağırmalar beni ürkütüyor. Ben demokrasiyle yetişmişim, özgürlük içinde yetişmişim, her yerde özgürlük bayrağını dalgalandırmışım. Beni 12 Mart'lar korkutamadı. 12 Eylül'ler korkutamadı.
Ben 12 Eylül'de üç buçuk sene yaptım.
Kenan Evrenler korkutamadı. Siz senin gibiler hiç korkutamaz.
Burada yatarken ben üç
Halkla beraberim, namuslu insanlarla beraberim. İki, iki, burada konuşurken sevgili arkadaşlarım eller temiz olacak.
Ben 12 Eylül'de üç buçuk sene yaptım. Şimdi benim işkencemi
Sevgili arkadaşlarım eller temiz olacak. Vicdan temiz olacak ve insanlık da hep beraber olacak. Hepinize sevgiler, hepinize saygılar. Solda, solun liderliğinde, solun Atatürkçü Cumhuriyeti'nde hepinizin yolu açık olsun sevgili arkadaşlar.
Şimdi değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar, bir dakika. Yerinize oturur musunuz? Ben konuşacağım. Sen de konuştun. Yerine otur. Şimdi değerli arkadaşlar.